Aşk mantıklı mıdır?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Üzgünüm. Eğer aşık olduysanız mantıksız bir dünyaya hoş geldiniz. Tabii ki bu sizin suçunuz değil. Beyninizin çalışma prensibiyle alakalı. Eğer aşık olduysanız beyninizde alarm merkezi ve korku merkezi kapanmış demektir.
Önce aklımı, sonra kalbimi, sonra bütün hücrelerimi ele geçirdi doktor hanım. Geceleri müzeyyen diye yattım, müzeyyen diye kalktım. Kendimi avutmak için inanır mısınız? 2 tane daire sattım, başka müzeyyenler aldım. Olmadı, olmuyor.
Bu noktayla ilgili insan beyninin hareket tarzı çok ilginçtir. Aşk devreleri insanın susuzluk, sarhoşluk ve manik duygularını beslediği aynı kanallardan ilerler. Dolayısıyla kontrolü kaybetmeniz işten bile değildir. Beyin bu haz merkezlerini kontrol edemez durumdayken karşıdaki kişinin bütün eksiklikleri, yanlışlıkları ve olumsuzlukları görmezden gelinecek. Yani aşk tamamen sizi kör eden mantıksız bir dünyadır.
Wait, there's something I want to tell you. -2.
Even I have something to tell.
Huh?
Lasting relationships are
Bu noktada yanınızda mantığınıza seslenen, sizi dürten ve sizin onu dinlemenizi sağlayacak birileriyle beraber olmanız gelecekteki duygu durumunuz için çok daha verimli olabilir.